Tekrar merhabalar sevgili arkadaşlar. Evet, haftalık burç yorumları ile birlikteyim sizlerle. Şimdi Koç burcundan başlayarak 12 burcumuzu bu hafta neler bekliyor onlardan bahsedeceğim. Koç ve yükselen burcu Koç olanlarla hemen başlıyorum sevgili arkadaşlar. Sevgili koçlar, bu hafta haftanın ilk günü biraz içe kapanık, daralmış, kendinizi düşünceli veya kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Özgürce kendinizi ortaya koyamayacağınız bir gün olabilir. Pazartesi sendromunu yaşayabilirsiniz. Salı gününe geçtiğimizde Ay Koç burcuna, sizin burcunuza geçecek ve Perşembe günü öğle saatlerine kadar kendinizi ortaya koymak, karar vermek, inisiyatif almak için ve önemli bazı hayatınızda başlangıçlar yapmak için bu üç günü değerlendirebilirsiniz. Çünkü bu hafta biliyorsunuz ki Kova burcuna geçen Satürn ve Jüpiter'le Koç burcuna geçen ayın güzel kontakları olacak. Kendinizi daha rahat ve ifade edebilir. Aynı zamanda da yeni hedeflerinize, yeni yollarınıza bazı kararlar alabilir, adımlar atabilirsiniz ki özellikle mesleki anlamda. Salı günü güzel bir gün. Çarşamba günü sadece Mars'la Plüton arasındaki kare açı biraz sağlığınıza, otorite pozisyondaki kişilere ve üstlerinizle olan ilişkilerinize biraz ölçülü veya dikkatli olmanızı tavsiye edebilirim. Perşembe günü evet haftanın en dikkat çekici ve gökyüzünde en zorlayıcı açıların olduğu bir gün. Ay Boğa burcunda, evet sizin ikinci evinizden geçecek öğleden sonra ve cumartesi günü boyunca da Ay Boğa burcunda biraz daha duygusal anlamda kendinizi güvence altına almak isteyebilirsiniz. Aile büyükleri olabilir, sosyal çevrenizdeki kişilerle de yine bazı <clears throat> sert böyle düşünce, fikir ayrılıkları yüzünden de kendinizi ortaya koymakta zorlanabilir. Maddi anlamda bazı çıkmazlar içinde hissedebilirsiniz. Fakat bu anlamda özellikle kendinizi biraz daha özgürleştirmek, kendi paranızı kazanmak anlamında daha kararlı olacağınız bir gün olacak. Cuma günü ve cumartesi günü boyunca da yine maddi manevi imkanlarınızı değerlendirmek, koşullarınızı düzenlemek için değerlendirebilirsiniz. Pazar günü Ay İkizler Burcu'na 3. evinize geçiyor. Eğitim ve iletişimle ilgili konular öne çıkacak. Oldukça sosyal bir gün olabilir sizin için. Ve yine eğitimle ilgili ve kısa seyahatlerle ilgili bazı planlarında yapılabileceği bir gün olacak.
İyi bir hafta diliyorum ve boğalar, yükselen boğalar ve boğa burçları bu hafta ay özellikle pazartesi günü sosyal alanınızdan geçiyor ve haftanın ilk günü biraz sizin için sosyal alanda daha hareketli, iletişim trafiği ve bazı organizasyonlarla, topluluklarla ilgili konularda da söz sahibi olabilirsiniz. Haftanın ikinci gününden itibaren ayın Koç burcuna geçmesiyle Salı, Çarşamba ve Perşembe günü öğle saatlerine kadar Ay Boğa burcunda, sizin burcunuzda olacak sevgili boğalar. Tabii ki de Uranüs'te de kavuşacak ve bu hafta Satürn'ün ve Jüpiter'in o Kova burcundaki yerleşimle bu haftanın ilk 3 günü ayın ilk teması olacak. Önümüzdeki uzun bir dönemi ilgilendirecek yeni kararlar alabilirsiniz. Önemli bazı hayatınızda işaretlerle karşılaşabilirsiniz. Sağlığınızı ilgilendiren veya kişisel olarak tüm hayatınızı ilgilendiren kişisel görünümünüze dahil yeni bazı adımlar atabilirsiniz. İlişkilerinizi de gözden geçireceğiniz bir 3 gün sizi bekliyor. Ama Perşembe günü biraz dikkat çekici bir gün. Ayın çünkü Satürn'e, Şiron'la, Plüton'la zorlayıcı açıları var. Önemli kararlar almak veya önemli görüşme veya toplantılar yapmak için belki bugünü kullanmasanız daha doğru olabilir. Cuma gününe geçtiğimizde yine Ay Boğa burcunda olacak. Cuma, cumartesi günü. Yeni bir fikir ortaya koyabilir, sizi heyecanlandıracak yeni kararlar alabilir veya haberler alabilirsiniz. Özellikle de yaptığınız işle mesleki hayatınızı ilgilendiren koşullarınızda bazı yenilikler meydana gelebilir. Cumartesi günü yine benzer etkilerle biraz daha kendinizle ilgileneceğiniz, biraz daha keyfe ve konfora yönelik bir gün olduğunu söyleyebilirim. Pazar günü için ise sosyal bir gün, enerjiniz yüksek ama biraz daha finansal konulara, kazançlarınızı, gelirlerinizi ilgilendiren alana daha fazla vaktinizi ve düşüncelerinizi ayırabilirsiniz sevgili boğalar. Evet sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler, bu hafta tabii ilk haftanın ilk günü işle ilgili konularınız, mesleki hayatınızla ilgili önemli kararlar aşamasında bazı toplantı, görüşme gibi bazı anlaşmalar gündeminizde olabilir. Ve gökyüzünde desteğini alıyorsunuz aslında. Önemli kararlar alırken de yine fırsatları değerlendirirken de ileriye dönük projelerinizi düşünerek karar almanızı tavsiye ediyorum.
Evet, haftanın ikinci, üçüncü ve dördüncü günü Ay Koç burcunda seyahat edecek. Tabii sizin için bu 11. ev sosyal bir alan, toplantı, görüşme, sosyal aktiviteleriniz, arkadaş grupları gibi konular gündemde olabilir. Sosyal çevrenizin içinde biraz daha öne çıkma durumunda olabilirsiniz. Perşembe günü dikkat çekici bir gün sevgili ikizler. Özellikle ayın sert açıları var. Öğleden sonra ayın Boğa burcuna geçtiği ilk saatlerden itibaren, saat 13'ten itibaren diyelim. Biraz daha sert enerjiler var. Çok birebir sizi ilgilendirmese de dolaylı olarak belki yakın çevrenizi ilgilendiren alanda bazı haberler alabilir ve biraz bunlara dahil olmak isteyebilirsiniz. Fakat bugün yine dediğim gibi sizin için 9. ev konuları önem taşıyacak. Yine hukuki bazı konular gündeminize gelebilir. Ve cuma günü, cumartesi günü haftanın en güzel günü. Cuma günü sürprizli bir gün. Heyecanlı, tetiklenen bir enerji var çünkü. Uranüsyen bir gündeyiz. Boğa burcu enerjisi. Maddi anlamda bazı sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. İçsel olarak da kendinizle ilgilenebilir ve böyle beklemediğiniz haberler duyabilirsiniz sevgili ikizler. Ve hafta sonunda da pazar günü ay sizin burcunuza geçecek ve önümüzdeki haftada sizin için önemli bir başlangıç olacağı benziyor sevgili ikizler. Yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar. Evet, haftanın ilk günü sevgili yengeçler Ay balık burcunda. Biraz daha sosyal bir gün, eğitim, hukuki konular, seyahatlerle ilgili planlar yapabilirsiniz. Salı, çarşamba, perşembe günü ayın Koç burcu seyahati sizin için kariyer konularını gündeminize getirecek. İş, mesleki konular, ailevi konular, iş değiştirme veya bazı işle ilgili yeni görüşme ve gelişmeler gündeminizde olabilir. Perşembe günü öğleden sonra Ay Boğa'ya geçtikten hemen sonra o gün biraz sert bir gün. Enerjiler gökyüzünde gergin, asi bir enerji var. Perşembe gününe biraz daha dikkatli yaklaşmamız gerekiyor. Özellikle bazı akrabalarınız olabilir aslında bunlar. Yakın çevrenizi ilgilendiren konu ve kişilere biraz çekilebilirsiniz. Ve hafta sonuna geldiğimizde, Cuma günü bu arada sürprizli bir gün, enteresan haberlerle heyecanlanabilirsiniz. Sevgili yengeçler, pazar gününe geçtiğimizde ise Ay İkizler Burcu'na geçecek. Hafta sonu sizin için biraz daha sakin, kendi kendinize kaldığınız düşüncelerle gelecek planları yaptığınız bir gün olarak değerlendirebilirsiniz. Aslanlara geçiyoruz. Aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Sevgili aslanlar, haftanın ilk günü Finansal konular, ödeme, borç gibi bankalarla ilgili belki biraz daha evraklı devlet daireleriyle ilgili konular gündeminizde olabilir. Haftanın ikinci, üçüncü perşembe günü öğle saatlerine kadar. Aslına bakarsanız Koç burcunda olacak ay. Ticari anlamda destekleyici bir 3 gün. Hukuki anlamda yine aynı şekilde. Seyahatler, yüksek eğitim, belki bir tatil planı mesela yapabilirsiniz. Fakat Perşembe günü öğleden sonra Ay Boğa burcuna geçecek ve Cuma Cumartesi günü boyunca özellikle Perşembe günü biraz sert enerjiler var gökyüzünde. Ayın Satürn'le, Plüton'la, Jüpiter'le abartılı bir açısı olduğu için sabit enerjiler, inatçılık diyelim. Bu sizi de etkileyebilir çünkü siz de bir sabit grup burç olduğunuz için. Özellikle tabii Kova burcuna geçen Satürn ve Jüpiter sizin 7. evinizden geçtiği için ikili ilişkileriniz, ortaklık ve yine eş ve partner ilişkilerinizde böyle ani ruhsal değişiklikler, gündem değişiklikleri, bazı kararsızlıklar diyelim gündeminizde olabilir. Bu anlamda ani kararlar almamanızı öneriyorum. Özellikle Perşembe günü. Cuma günü yine ayın sürpriz açıları var sevgili aslanlar. Aslında bu hafta için sizin heyecanlı, ani kararlar gelişebileceği bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Ve hafta sonuna geldiğimizde Ay İkizler Burcu'na geçecek. Biraz daha rahat bir enerji akışı olacağı için pazar günü daha relax, daha sakin, daha aklı başında ve sosyalleşeceğiniz bir gün olarak tavsiye ediyorum. Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, sevgili Başaklar, bu hafta haftanın ilk günü ortaklık, eş, partner ilişkileri gibi daha fazla sosyal olduğunuz ve ortak kaynaklarınızla ilgili konuları görüşüyor olabilirsiniz. Bu anlamda daha empati kuracağınız bir gün olacak. Salı, çarşamba, perşembe güne geldiğimizde perşembe öğle saatlerine kadar Ay Koç burcunda ve sizin finansal konularınızı çalıştırabilir. Ortaklaşa paylaştığınız paralar, bankalar, kredi, borç, vergi, sigorta gibi evraklı işler, resmi kurumlarla olan bağlantılı işlerinizle ilgili gelişmeleri takip edebilirsiniz. Perşembe günü öğleden sonra Ay Boğa'ya geçiyor ve cumartesi gününe kadar da Ay Boğa burcunda olacak. Dolayısıyla sizin için biraz daha sosyal bir alanda 9. evinizde seyahat edecek bu yerleşim. Dolayısıyla seyahat planları yapabilirsiniz. Yüksek eğitimle ilgili kişisel gelişim konuları olabilir. Akademik konularla ticari hayatı olanlar için de tabii ticaretle ilgili konularda gelişmeler yaşanabilir. Hatta bu anlamda yeni bazı oluşumlar, adımlar atılabilir. Bazı anlaşmalar, sürpriz haberler de burada gündeminizde olabilir. Yeni yaptığınız iş bağlantıları ile ilgili bazı gelişmeleri takip edeceğiniz bir 3 gün sizi bekliyor diyebilirim. Ve özellikle Cuma günü de beklemediğiniz sürpriz haberlerle şaşırtıcı derecede önemli kararlar alabilirsiniz. Hatta beklemediğiniz yönde de gelişebilir bazı durumlar. Hafta sonu Ay İkizler'e geçiyor ve sizin için önemli bir yılın son haftası geliyor. İkizler Burcu'na geçiyor Ay ve iş ve kariyer alanında bazı hedeflerinize ulaşmak için yeni bir güç kaynağı aslında bulacağınızı söyleyebilirim sevgili Başaklar. Evet, teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar haftanın ilk günü daha fazla kendinizle ilgilenebilir. Yakın çevreniz, sağlığınız, mesela beslenme gibi günlük koşulları daha çok gündeminizde tutan iş hayatı da olabilir. Bir enerji hakim olacak ama sağlığınız belki biraz daha ön planda olabilir. Haftanın ikinci salı gününden perşembe öğle saatlerine kadar ayın boğa burcuna geçmesiyle sizin finansal konularınızı krediler gibi, işte gelecekle ilgili belki bir yapılandırma gibi bir şey söz konusu olabilir. Buradan ani bir beklenmedik bir para girişi çıkışı sağlayabilirsiniz. Hatta beklemediğinizde özellikle Perşembe günü öğleden sonra ayın sert açıları var. Bu alanda bazı riskli durumlar sizin istemediğiniz yönde gelişebilir. Özellikle ödemeler kısmında. Orada biraz dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Cuma gününe geçtiğimizde sürprizli bir gün. Ummadığınız bazı koşullar gelişebilir. Özellikle sizin beklentileriniz, ortak paylaştığınız paralarla ilgili konularda yeni bazı yollar açılabilir sevgili teraziler ve hafta sonuna geldiğimizde pazar günü Ay İkizler Burcu'na geçecek. Öğreneceğiniz, seyahat edeceğiniz, gelecek planlarınızı yapacağınız bir gün sizi bekliyor olacak. Evet, akreplere geçtiğimizde akrepler ve yükselen burcu akrepler haftanın ilk günü daha sizin için en keyifli sizin için olabilir. Özellikle eğlence, fikir alışverişleri, flörtler, çocuklar veya ve para piyasalarıyla ilgili gelişmeleri takip edip düzenleyebileceğiniz bir gün. Salı gününden Perşembe öğle saatlerine kadar Ay Koç burcunda seyahat edecek. Sizin için Ayın Koç burcu seyahati tabii sağlık alanınızı çalıştırabilir. Günlük hayat, çalışma koşullarınız, akrabalarınızla ilgili konular olabilir. Beslenme veya evcil hayvanlar diyelim. Buralarda biraz zorluklarla karşılaşma ihtimaliniz olabilir sevgili akrepler. Çünkü Perşembe günü özellikle öğleden sonra Ay Boğa burcuna geçecek ve sizin 7. evinizde olacak. Siz de bir sabit grup burç olduğunuz için Kova burcuna geçen o Satürn ve Jüpiter'in Ay'la kuracağı sert kontaklar Belki sizi de biraz özellikle Akrep Burcu'nun ilk 10 derecesinde gezegen yerleşimleriniz veya yükseleniniz varsa daha çok etkileyebilir. Kişisel bazda ani kararlar alabilirsiniz. Düşüncelerinizde bazı değişiklikler olabilir. Sağlığınıza, dolaşım sisteminize de biraz daha dikkat etmeniz, daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ortaklıklar, evlilik, eş, partner ilişkilerinde de ani kararlar almamanızı öneriyorum. Hafta sonuna geldiğimizde ikizlere geçecek. Biraz daha sakin, rahat, relax bir hafta sonu sizi bekliyor olacak sevgili akrepler. Yay ve yükselen burcu yay olanlar. Sevgili yaylar, haftanın ilk günü sizin için ev, yerleşim yeri, oturduğunuz yer gibi konular gündeminizde olabilir. Bunlarla ilgili gelişmeleri takip edip düzenleyeceksiniz. Haftanın ikinci salı gününden perşembe öğlen saatlerine kadar Ay Koç burcunda seyahat edecek ve sizin daha eğlenceli, daha keyifli bir 3 gün geçirtebilir size. Çocuklarınız varsa tabii ki, ilişkileriniz, aşk hayatı daha da öne çıkabilir. Finansal konular, para piyasaları eğer ilgileniyorsanız tabii ve yaratıcı hobiler gibi konularınızı genişletecek bir 3 gün. Perşembe öğleden sonraya baktığımızda haftanın en stresli günlerinden bir tanesi gibi gözüküyor. Ay Boğa burcuna geçecek. Sağlık alanınızdan geçiyor. Ani sağlıkla ilgili bir gelişme, yeni bir beslenme programı, bir egzersiz programı gibi bazı şeylere başlayabilir. Ama burada özellikle egzersiz gibi konularda veya küçük operasyonlar varsa hayatınızda biraz dikkat etmenizi öneriyorum ve beslenmenize de daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ve tabii ki de hafta sonuna geçtiğimizde Ay İkizler Burcu'na geçecek pazar günü boyunca ve ayın güzel açıları var. Pazar günü biraz daha keyifli, hayatınızı paylaştığınız kişi veya kişilerle daha orta yolu bulacağınız sağlıklı bir gün, güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Oğlaklara geçtiğimizde, evet sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar, pazartesi günü yakın çevre, iletişim, sosyal medya veya yazılı sözlü açıklamalar yapmak için güzel bir gün olacak. Salı gününden perşembe öğle saatlerine kadar ayın Koç burcu seyahati boyunca 4. evinizden geçen ay, tabi artık bu arada Jüpiter ve Satürn Oğlak burcundan çıktı. Dolayısıyla sizin için biraz daha rahatlatıcı sonuçlar getirecek sevgili Oğlaklar. Dolayısıyla 4. ev konularınızı biraz daha rahatlatmış oldu. Burada yerleşim yeri, düşünceleriniz, fikirlerinizle ilgili konular, belki hayatınızı ilgilendiren daha temel yapı taşlarını değiştirecek bazı döngüler yaşatabilir. Size bugünlerde bunun başlangıcı olabilir.
Ve Perşembe günü öğleden sonra Ay Boğa'ya geçiyor ve sizin 5. ev konularınızı hem ailevi konular aslında hem de belki özel hayatınızı ilgilendiren veya çocuklarınızı ilgilendiren konularda stresli bazı durumlar oluşabilir. Veya sürprizli bazı konular, sürprizler içerisinde çocuk haberleri alabilirsiniz. Ani başlayan bir ilişki mesela söz konusu olabilir. <clears throat> Düşünce ve fikirlerinizde de marjinal değişiklikler yaşama ihtimaliniz var. Hafta sonu pazar günü biraz daha yoğun, kendinize yönelik hijyen, günlük işler, işte dip köşe gibi böyle kıyıda köşede kalan işlerle uğraşmak için güzel bir gün olacak sevgili oğlaklar. Kova burçlarına geçiyorum. Evet sevgili kovalar, pazartesi günü parasal konularınız, gelirleriniz, yaratıcılığınız gibi alanda daha çok enerji harcayacaksınız. Salı günü ve Perşembe öğlene kadar ayın Koç burcu seyahati 3. evinizden geçecek. İletişim alanı çok güçlü. Çok iletişim içerisinde olabilir. Yakın çevrenizle bazı yeni başlangıçlar yapmak üzereyseniz eğer bunların temelini oluşturmak için yeni bir form hazırlayabilirsiniz. Kısa seyahatler yine buranın ve özellikle dijital ortamlar, belki işte sosyal alanlar yine gündeminizde olacak ve kısa seyahatlerinde planlamasını yapacağınız bir 3 gün pazar, Perşembe günü öğleden sonra Ay Boğa'ya geçecek ve sizin için 4. ev konuları ani bir gelişme yaşanabilir. Mesela tabii şimdi hem Jüpiter hem Satürn artık 2021 yılı boyunca sizin burcunuzda Jüpiter'in fırsatlarından, Satürn'ün bilgeliğinden faydalanacaksınız. Dolayısıyla size yeni rehberler çıkacaktır karşınıza. Bazı bunlar kişi olur, iş olur, yeni bir kulvar açılabilir hayatınızda ki bunlar ailevi konularda olacaktır. Yaşanan yer, taşınma özellikle yükselen kovalar bir yer değişimine hazır olsunlar diyebilirim. Ve Perşembe günü öğleden sonra biraz stresli açılar var. Yine burada aile içi konular veya düşünce fikirlerde böyle aniden bir fikir değişikliği söz konusu olabilir. Pazar gününe geçiyorum. İkizler Burcu'na geçiyor ay. Kovalar için daha neşeli, daha sosyal, daha enerjisi yüksek bir hafta sonu olacak. Balıklar son olarak yükselen balıklar. Sevgili balıklar, haftanın ilk günü, evet bu hafta ay sizin burcunuzda ve önemli bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz haftanın ilk günü. Pazar gününden de bunun işaretleri gelebilir. Duygusal, ruhsal olarak kendinizi şöyle bir iç sesinizi dinleyebilirsiniz ve gelecekle ilgili, kendinizle ilgili bazı şeyleri hissedebilirsiniz açıkçası. Ve kararlar alabilirsiniz özellikle ilişkileriniz konusunda.
Salı günü ve Perşembe öğle saatlerine kadar parayla ilgili konular, gelirleriniz, idealleriniz, kendinizi gerçekleştirmek istediğiniz bu hayatta işte güven duymak istediğiniz her şey aslında buraya tabii para birinci planda olacaktır ama bu anlamda hayata nasıl tutunmanız gerektiğini ya da bundan sonra nasıl bir yol izlemeniz gerektiğiyle ilgili yeni bazı gelişmeler yaşanabilir sizin için. Perşembe günü öğleden sonra Ay Boğa burcuna geçecek. Üçüncü ev konuları sizin için gündeminizde olacaktır. Özellikle haber, iletişim, düşünceler, eğitim ve öğrenimle ilgili ki bu sene en çok öğrenecek ve marjinal, sıra dışı, farklı düşüncelerde bugüne kadar olmamış şekilde yeni adımlar attıracak size. Tabii burası da tam da Uranüs'ün işte geçtiği alan olduğu için tabii Uranüsyen konularla da ilgilenmeniz olası gözüküyor. Evet, hafta sonuna geldiğimizde ay ikizlere geçiyor pazar günü. Pazar günü de sizin için daha evinizin içi, aileniz, anne baba gibi ebeveynler mesela veya eş ve aile içindeki eşinizle olan paylaşımlarınızda da çok keyifli, güzel bir hafta sonu bekliyor sizi. Özellikle de tabii evi olmayanlar için buradan aslında müjde vermek istiyorum. Özellikle yükselen balıklar bu sene ev almak isteyenler ev alabilirler mesela. Geniş bir eve geçebilirler. Ondan sonra işle ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirler. Kendinize iyi bakın. Evet, bu hafta 21 ve 27 Aralık haftasında güzel bir duygu yaşayın. Geçişiniz çok güzel olsun. Uranüs'ün, Jüpiter'in ve Satürn'ün etkili enerjileri hepimize ufkumuzu açacak, zihnimizi açacak, gözlerimizi açacak yeni böyle enerjiler versin diliyorum. Sevgili arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.